Asolist Petek Dinçöz yılbaşı gecesi Azerbaycan'da sahne aldı. Dinçöz şarkılarıyla Azeri hayranlarına unutulmaz bir gece yaşatırken yanında sadece Show T V kameraları vardı.
Hadi bismillah başlayalım, tırsmayalım, sakata gelmekten kim ne diyor takmayalım, onların derdi çok bilmekten.
Azerbaycan'ı, Azerbaycan olalı böyle enerji görmedi. Petek Dinçöz Azerbaycan'a önce çıkarma yaptı.
Yedi araç bir otobüsle geldik.
Sonra Azeri yemeklerinden tattı.
Aşkara.
Aşkara. Aa, bıldırcınlara bak. Pilava bak, pilava.
Çocuk oldu, ortalığı birbirine kattı. Sahneye çıktı, şarkılarıyla mest etti. Yetmedi, bir de gece yarısı nar patlattı. Petek Dinçöz'ün sabahtan geceye Azerbaycan çıkarmasından çok özel görüntüler geliyor. Genç şarkıcı Petek Dinçöz'le Azerbaycan'a gittik yılbaşında. Müthiş enerjisi, bitmeyen neşesi ve güzelliğiyle Petek'in en yahşi konseri geliyor. Bakü'ye ayak bastığında Azeri basını karşıladı Petek Dinçöz'ü.
Merhaba.
Bakü ayak bastık sonunda.
Evet. İnşallah Rabbim buradan ev almayı nasip etsin bana.
Azeri magazinciler meraklıydı. Enişte Abdullah'ı soruyordu daha iner inmez Petek'e.
Abdullah Bey de gelecekti duyduk diye
Yok bebeğim, senle geldik. <laughs>
Tarkan'la aynı yerde yılbaşına girecek olmanın mutluluğunu yaşıyordu.
Tarkan da burada. Tarkan'ı gördünüz mü? Kendisine de iyi seneler diliyorum.
Sahne alacağı otelde posteriyle karşılaştı. dört saatlik araç yolculuğunun ardından otele gelmiş olmanın verdiği yorgunluğa espri kattı.
dört saat önceki hanım ve <laughs> dört saat sonraki.
Koruma ordusu eşlik ediyordu Petek Dinçöz'e. Korumaların da maşallahı vardı hani.
Senin boyun kaç?
Hemen soralım.
doksan altı.
bir doksan altı.
doksan yedi.
Sadece koruma ordusu mu? Petek Dinçöz resmen çıkarma yapmıştı sekiz araçla Azerbaycan'a.
yedi araç geldi böyle şu.
yedi araç bir otobüsle geldi.
Yorgunluğa rağmen enerjisi yerindeydi. Müşteriler için hazırlanan hediye paketlerine dikmişti gözünü.
Petek Hanım'a kurbandı bunlar hepsi.
Allah, ben size kurban olurum. Toplayın hemen.
Ertesi gün akşama sahne alacağı otelin yemeklerini görmek için mutfağa iniyoruz Petek Dinçöz'e.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Başına aşçı kepini takıyor ve dalıyor mutfağa.
Kep takmanız rica edirəm.
Bu tacı bana ver. <laughs>
Azeri mutfağının yemeklerinden oluşan menü oldukça zengin. İşte menünün en lezzetli parçalarından aşka.
Aşqara.
Aşkara.
Bəli, aşqara dediyimiz bir yemək var. Yəni burada gavalı var, alça var içərisində, soğan var, quzu ətləri var. Bu şəkildə hazırlanmış.
Aşkara.
Bəli, bəli.
Bele. E, bu kuzu eti mi usta?
Bəli, quzu əti.
Bele.
Bəli.
Peki şey içinde ne bu? Kuru erik değil mi?
Bu gavalı.
Gevalı.
Bəli.
Bele. <laughs>
Birazdan fırına verilecek olan bıldırcınlar geçiyor gözümüzün önünden.
Evet, bıldırcınlar.
Bu da bildirsinlər.
Ana. Bir tuhaf oldum.
Ve ağızlara layık tereyağlı Azeri pilavı.
Pilava dikkat.
Pilav, bəli.
Pilava bak, pilava.
Menü çok zengin. Kebaplar, tatlılar havada uçuşuyor resmen.
Qəbələ paxlavası verilir, konfet olur.
Üç qulaq qəbələ paxlavası, bəli.
Üç kulak.
Konfet də olur, şirniyyatlarımız da olur, qəbələ paxlavası, tortumuz olur.
Mutfak ekibinin yeni yılını erken kutluyor Petek Dinçöz. Mutfakta mini bir eğlence başlıyor.
Vallahi bilmirəm mən şarkı. Hə,
Bir taş attım tencereye tık dedi. Anası çıktı, kızım evde yok dedi.
Şimdi de kısa bir otel turu atalım. Ama Petek Dinçöz'ün içindeki asla büyümeyen çocuk yaramazlık yapayım derken bir yerlerini kırmazsa.
Konseri vermeden önce bir sakatlanma olayım olabilir. Bilir.
Abdullah Bey'i soruyoruz. O niye gelmedi Petek Dinçöz'le birlikte Azerbaycan'a?
Şimdi ben şöyle bir karar aldım. Ee, istemiyorum yani benim çalıştığım yerde olmasını istemiyorum. Niye istemiyorum? Ee, benim özel hayatım ayrı, iş hayatım ayrı. Ha, çok çok ileriki zamanlarda e, tabii ki olur, neden olmasın, gelir, e, izler. Ama şu anda istemiyorum yani. E, ben özel hayatı, hayatla iş hayatını böyle iç içe sokmayı sevmeyen bir insanım ve bu kararı aldım.
Apo'dan konuşurken bakın neler oluyor.
Ama sürekli telefonda konuşuyoruz. Ne yaptın? Ay anam Apo geldi. Ne yaptın? Ay anam Apo geldi.
<chuckles> Evet, birisi geldi ama.
Aralarından su sızmıyor. Beyaz atlı Apo'suyla geçtiğimiz günlerde omuz omuza çekilen fotoğrafının mini öyküsünü anlatıyor Petek Dinçöz.
Çok istediğim ve hani bulamadığım bir ayakkabı vardı. O da o anda oraya gelmiş. Ee, o da benim arkam dönükken onu almış. Ben de onu paketlerde kasanın orada gördüm ve çok sevindim. Ve hemen şu hareketi yaptım. Ay teşekkür ederim yaptım. Aa, gazetelerde bir gördük kanka muhabbeti. Ne alaka yani?
iki bin on dörtte teyze olmaya hazırlanıyor. Demet Akalın'ın Hira'sını merakla bekleyenlerden.
Kendi hani bebeğimiz gibi oldu artık Hira bebek.
E, artık o bir dünyaya gelsin, daha Petek ablası ona neler alacak.
Peki ya kendi bebeği? Annelik deneyimini yaşamayı çok istiyor. Hatta biraz abartılı istiyor sanki.
Tabii ki isterim hani bir beş altı tane çocuğum olsun, kalabalık bir ailem olsun.
beş altı tane.
Vallahi bak isterim.
Ama henüz erken bebek için. iki bin on dört neler getirir bilinmez ama Abdullah Bey ile evlilik olayını askıya almışlar.
E, şu anda her şey çok güzel gidiyor. E, şu anda mutluyuz. Yarın öbür gün ne olur bilinmez. E, tabii ki evleneceğim. Daha henüz erken. Evlilik.
Evlilik teklifine gelmek istiyor.
iki bin on dörtte e, evlilik değil iş olur hayatımda. Ama bakarsın düğün davetiyesi de yollarım, o da belli olmaz.
Sürprizler.
Ama aşk iyi gidiyor ve Petek Dinçöz'ün yüzü gülüyor. Bizim için önemli olan bu.
Allah ağlatmasın, hiçbirimizi üzmesin. Yüzümüz iki bin on dörtte de hep gülsün, hep mutlu olalım.
Evlilik tarihlerine karar verdiğinde bizim haberimiz olacak nasılsa. İstanbul'da suni karlarla yılbaşı coşkusu yaratılırken Azerbaycan'da kar var.
Havam yerinde alaturka oldum, oynamadan duramam.
Bizim Sercan Petek Dinçöz'ün ne kadar yaramaz olduğunu bilmesine rağmen iş aşkıyla mikrofonu elinden düşürmüyor ve bunun bedelini ödüyor.
Ama ama şimdi bu hiç olmadı ki yani. <laughs>
Azerilerin Petek Dinçöz sevgisi bir başka. Bir Azeri kanalı Petek Dinçöz'ü bize soruyor.
Bizde qalmaqal deyilir. Sizde kavga ünlüler arasında. Oluyor mu? Petek Hanım'ın kavgası kimle olmuş?
Ya kavgalar ünlüler arasında böyle saç saça baş başa olmaz aslında.
Böyle oluyor.
Sahne öncesi son hazırlıklar yapıldı. Petek Dinçöz'ün odasının kapısındayız.
Petek Dinçöz'ün odasının önündeyiz. Bakalım içeride neler oluyor.
Işıltılı sahne kıyafeti ve orkestrasıyla karşılıyor kameramızı odasında. Ekibinin yeni yıl dileklerini soruyor. Ekibinden birinin bir sürprizi var.
Nasıl bir hanım istiyorsun?
Ya gönlümde bir hanım var zaten, bekliyor beni kendileri ama.
E niye bizi uğraştırıyorsun burada?
Yani yani işte evlilik bekliyoruz ya hani.
O zaman evlilik teklifi et.
E, tabii edeceğim inşallah.
Etsene burada.
Edeceğim. Aa buradan olmaz. Burada, ama babası, ailesi.
Ay, evet, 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 evet.
Aa. Tuğba'cığım e, benimle evlenir misin hayatım benim?
Sürprizlerle dolu bir gün devam ediyor bizim için de. Petek Dinçöz, muhabirimiz Sercan Kazancı'nın doğum gününü kutluyor odasında.
İyi ki doğdun.
Ve sahne zamanı yarım şişe parfüm sürerek çıktı odasından.
Birini bulacağım, seni unutacağım, yerini çok çabuk dolduracağım.
Golf arabasına binildi ve sahne alınacak yere doğru gidiliyor. Heyecan dorukta.
Birini bulacağım, seni unutacağım,
Yılbaşı coşkusunu Petek Dinçöz'le yaşıyor Azeriler.
Petek Dinçöz'ün enerjisi yine süper. Ve Azerbaycan'da yılbaşına girmek için geri sayım başlıyor. Azerbaycan'a gelinir de Azeri dansı yapılmaz mı? Minik bir Azeri kız eşlik ediyor Petek ablasına. Petek Dinçöz dansı olarak kabul edeceğimiz göbek şovunu da yapmayı ihmal etmiyor. Bir Azerice şarkıyla bitiriyor Petek Dinçöz ve ekibi programlarını. Sahne sonunda yorgunluk ve keyif hakim.
Çok güzeldi. Ee, hep beraber eğlendik. Kazasız belasız herkes eğlendi çok şükür. iki bin on dörtte inşallah hepimiz hepimiz eğleniriz. Mutlu geçer, hep gülerek geçer.
Bitiyor mu eğlence? Tabii ki bitmiyor. dört saatlik otobüs yolculuğunda devam ediyor yeni yıl eğlencesi. Bu kez müşterilere değil, kendisine çalıyor ekip.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Azerbaycan için yeni yıla girildi ama Türkiye için otobüste yeni yıl zamanı. Bir geri sayım da İstanbul için geliyor.
dört, üç, iki, bir.
Havalimanında uçağa binmeden hemen önce yılbaşının vazgeçilmezi nar patlatma töreninde sıra. Önce roman havaları çalıyor. Ve narlar patlatılıyor bereketli geçmesi temenni edilen iki bin on dört için. Petek Dinçöz'de Azerbaycan turu böyle noktalanıyor.
Hadi bismillah başlayalım, tırsmayalım, sakata gelmekten kim ne diyor takmayalım, onların derdi çok bilmek.
Yeni yıla aşkla girdi. İşte Kıvanç, işte yeni sevgilisi.
Tanınmamak için padişah kamuflajı yapan Kıvanç Tatlıtuğ yeni sevgilisiyle yakalanmaktan kurtulamadı. Yeni yılda aşka geldi. Musti yengeyi fena öptü. Az sonra.
Çek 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 çek.